Ayşenur Arslan, halktv.com.tr. Yine türbülanstayız. Bir suikastin perde arkası. Sinan Ateş suikastinin kilit ismi MHP'li avukat Serdar Öktem suikaste kurban gitti. Kobani olaylarının yıl dönümünde Selahattin Demirtaş'a tahliye ihtimali ortaya çıktı. Eğer tahliye talebi yarın akşama kadar reddedilmezse cezaevinden çıkılabilir denirken Şamil Tayyar böyle bir ihtimal yok dedi. ABD'nin Ankara Büyükelçisi Barrack'ın Ankara'nın terör listesindeki PYD'nin komutanı Mazlum Abdi ile fotoğrafı yayınlandı. Ahmet El-Şara döneminin ilk seçimi nüfus kayıtlarının eksikliği nedeniyle tüm seçmenler değil halk delegeleriyle gerçekleşti. Anadolu Ajansı'nın haberine göre Suriye'nin yeni anayasasını hazırlayacak ve siyasi kaderini belirleyecek 210 kişilik meclisin 127 milletvekili seçildi. Meclisin geri kalan üçte biri ise Şara tarafından atanacak. Ayrıca Süveyda ve Fırat'ın doğusunun Suriye hükümeti kontrolünde olmaması sebebiyle o bölgelerde seçimler yapılamadı. ABD Yüksek Mahkemesi Halkbank'ın yargılanmasının sonlandırılması talebini reddetti. Erdoğan'ın Beyaz Saray'da masaya koyduğu en kritik dosyanın akıbeti Türkiye'yi zora sokacak. İstanbul Üniversitesi Hukuk Fakültesi'nde Cuma günü dersleri tümüyle kaldırıldı. Nedenini söylemeye gerek yok herhalde. Manifest grubu üyelerine 6 aydan 1 yıla kadar hapis cezası talep edildi. Hayasızca hareketler ve teşhircilik suçlarından resen soruşturma başlatılan Manifest grubu üyeleri yurt dışına çıkış yasağıyla serbest bırakıldı. İki çocuk annesi Zübeyde bir X paylaşımı nedeniyle tutuklandı. Ve tek yüz güldüren, daha doğrusu kahkahalarla güldüren haber. Meğer CHP'liler Gürsel Tekin'i Mansur Yavaş hatta Kılıçdaroğlu'ndan çok seviyormuş. Söyleyen iktidarın anketçisi ORC. Ama hak yemeyelim. Sorsanız muhalefet seçmenine sorduk diyecekler. Yani yeniden Refah'tan Anahtar Parti'ye kadar. Hatta belki seçmen bazında MHP'den destek almış olabilir. Yine de kusura bakmasınlar, ben güldüm. Bu notlara bugün Hamas'ın Aksa Tufanı saldırısının yıl dönümü olduğunu ekleyin. Başınız yeterince dönmediyse sadece polisiye değil, siyasi ajandanın en karışık, en kanlı maddesine geçelim. Sinan Ateş suikastı ile gündeme gelen MHP'li avukat Serdar Öktem'in öldürülmesi kadar neden şimdi öldürüldüğü kritik önemde. Dosyanın ayrıntılarına geçmeden neden şimdi sorusuna yanıtla başlayalım. Serdar Öktem 7 Ağustos günü şöyle bir paylaşım yaptı. Göz yumduk, kör sandınız, alttan aldık, saf sandınız, artık sessiz kalmak yok. Bundan sonra kusura bakın çünkü her şey bilerek olacak.
Sinan Ateş dosyasını ve MHP cephesini konuşulanları bilenler şifreyi hemen çözdü. Aslında Serdar Öktem'in sahipsiz bırakıldığı iddiasıyla uzun zamandır konuşurum mesajı gönderip durduğu biliniyordu. Öktem, tetikçilerle Ankara'daki lojistiği sağlayan kişi olduğu iddiasıyla 21 ay tutuklu kaldığında bu ihtimal daha yüksek sesle dile getirildi olmuştu. Hatta tutuklanmasından 6 ay sonra cezaevinde kalp spazmı geçirdiği gerekçesiyle kaldırıldığı Ülkü Ocakları Genel Başkanı Ahmet Yiğit Yıldırım'la görüştüğünün ortaya çıkması da uzun süre gündemi meşgul etmişti. Yaklaşık yarım saat süren görüşmede konuşmaması için bazı vaatlerde bulunulduğu da iddia edilmişti. Bu konuda Sinan Ateş'in eşi Ayşe Ateş'in Serdar Öktem'in can güvenliğinin sağlanması için mahkemeye talepte bulunduğu da ortaya çıkmıştı. Taleple ilgili olarak ne yapıldı bilmiyoruz. Ancak Serdar Öktem açısından bardak taşmıştı belli ki. Çünkü Öktem'in yargılandığı dosya diğer ülkücü sanıkların yargılandığı suçluyu kayırma dosyası ile birleştirilmişti. Dahası gözaltına alındığında şifresini unuttum dediği telefonun ABD'deki incelemesinin bittiği, yakında şifrenin kırılmasıyla suikaste dair her ipucuna ulaşılacağı konuşuluyordu. Sosyal medya paylaşımındaki artık sessiz kalmak yok mesajına uzun namlulu silahlarla karşılık verilmiş. Serdar Öktem'in sesi ebediyen susturulmuştu. Ayrıca X'teki sayfası kapatılmış, Instagram hesabında ise bol bol Bahçeli'nin yanında çekilen fotoğrafları ve benzeri hatıra pozları dışında temizlenmişti. En sessiz yerse MHP cephesiydi. Partinin yarı resmi sözcüsü diyebileceğimiz Türk Günü'nün sitesinde sıradan bir adli vaka gibi bile yer verilmemişti. Ya saldıranlar mı? Polis elleriyle koymuş gibi hızla tespit edip gözaltına aldı. Zanlıların ikisi 18 yaşın altında. Şu sıralarda çok meşhur olan Daltonlar çetesi mensubu 6 kişi olduğu açıklandı. Yani muhtemelen Serdar Öktem'in kim olduğunu da neden öldürülmesi gerektiğini de bilmeyen, bu yüzden konuşup anlatacak bir şeyi olmayan tetikçiler. Meselenin siyasi yanına gelince, epeydir farklı kulvarlara savrulan AKP ile MHP arasında yeni bir sıkıntının alameti mi diye sormadan edemiyorum. Dosyaların birleştirilmesi kararının MHP'yi ne kadar rahatsız edeceği öngörülemiyor muydu? Bir başka merakım da şu: yeraltı dünyasını iyi bilen, başına gelecekleri tahmin eden Serdar Öktem, acaba arkasında bildiklerini anlattığı belge ve kayıt bırakmış mıdır?